Barışa giden yol, Ermenilerin tarihi gerçekleri kabul etmesinden geçer. İnsanlık tarihinin belki de en kara sayfalarını yazan Ermenilerin Iğdır'ın Hak Mehmet köyünde yaptığı katliamlara bugün yabancı bilim adamları da tanıklık ediyorlar.
In particolare c'era un villaggio, il villaggio di Ak Mehmet. Io ero presente, lì fu trovata una fossa comune dove c'erano cadaveri di turchi, quindi c'erano una trentina di giovani e di donne, si capiva che che erano stati massacrati durante questa questione.
Özellikle bir köy vardı. Hak Mehmet Köyü. Bu köye ben de gittim. Orada bir toplu mezar bulunmuştu ve burada bu olaylar esnasında öldürülen Türkler bulunmaktaydı. Yaklaşık 30 kişi kadardılar. Genç kadınlardı bunlar. Elbiselerinden anlaşılıyordu.
21 yaşında, 22 yaşında oğul varmış yanında. Deyirsə ben bunu da sana kurban keseyim. Bunu şeyler.
Oğlunu. Senin abin mi?
He, benim ağabeyimdi, büyük ağabeyim. Bunu
Abini kesiyorlar babanın yanında.
yıkırlar yere, bıçağı götürürler. Bunun başını kesirler. Babasının yanında başını kesirler.
Rus topçu yarbayı Tverdo
O vakit Ermeni mezalimi zamanında 19 yaşında vardım. 18-19 yaşında. Ermeniler teşkilat kurmuştular. Burada Antranik isminde bir paşa vardı. Ve bu teşkilatı idare ediyordu. Köylerde başladı, mezalime başladılar. İlice'de, Alaca'da, Ambu Makanda'da, Tepeköy'de, Dutçu'da, buralarda yapmadıkları mezalim kalmamıştı. Erzurum'da da 6-7 bin kişi katliam etmiştiler. Onu çoğunu tutup götürüp de barakalara kapatmak şartıyla bir camışın üzerine yorgan bağlayır, gaz tökür, yakır, onu merece kapatırlar. Camış oradaki şenlici vurarak öldürüyor. Bunların mezalimi artık tükenmez derecede mezalimler var. Akıla geldikçe insan aklını oynatıyor.
Anadolu topraklarındaki Ermeni katliamlarının tek tanığı Türkler değil. Bu kazılara İtalya'dan, Avusturya'dan ve daha birçok ülkeden antropolog ve tarihçiler de katıldılar.
Io ho visto
Orada ölüler.
هم بما قد قرئ من آياتك الكريمة والفرقانك العظيم إلى روح الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وجميع عباد الله الصالحين.
Anadolu'da Ermenilerin yaptıkları mezalime uğrayan yerlerden sadece birkaçıdır Erzurum'un Alacaköy'ü, Iğdır'ın Obaköy'ü, Hak Mehmet'i.
Erkekleri topladılar, getirdiler, doldurdular bu eve. Bu eve doldurdular, yanmış hemen. Babam deyir, ben üzümlerin altına kaçamadık. Köyün etrafında sardı Ermeniler, kaçabilmedik. Ben üzüm tənklərinin altına gizlendim deyir. Ben ve bacaranların hepsi oralara gizlendiler, bağlara. Geceyi biz bekledik. Gece belki kaçak. Bunlar biz gece burada katlan yapılan yerle bizim bağın arasında bir duvar vardır. Yakın adam. Ben de tengin altına gizlenmişim deyir. Baktım dedi, ilk önce bir siyah duman evin bacasından çıktı havaya. Biraz çıktıktan sonra baktım bir bağırışma başladı. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Der diye diye bağırdılar, bağırdılar der. Der böyle baktım ki hamısını yakırlar demek. Odun yerine yakırlar bu melunlar der. Der orada kaldık der. Gece dinledim der onları. Yandı, tam sönenden sonra der, ev uçtu üstlerine yandı. Söndü, sesleri söndü.